Ünlü oyuncu yeni sevgilisiyle ilk kez görüntülendi. Güzel oyuncu Burcu Özberk sevgilisiyle birlikte Bodrum'da Uçan Kuş T V kameralarına yakalandı. İlkici koyunda denize giren Özberk önce kız arkadaşlarıyla birlikte yüzdü. Ardından sevgilisi de yanlarına geldi. Bir süre sonra sevgilisi ve arkadaşlarıyla birlikte şişme platformun üzerine çıktı. Çiçeği burnunda çift Uçan Kuş T V kameralarını fark edince panikleyip ne yapacağını şaşırdı. Gizemli sevgili yüzerek yanlarından uzaklaştı. Burcu Özberk sevgilisiyle yakalandı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.